Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Şüphesiz ki Allah ve melekleri peygambere çokça salat ederler. Ey müminler! Siz de ona salavat getirin ve tam bir teslimiyetle selam verin. Allahu Teala'nın ve sayılarını kendisinden başka kimsenin bilemediği melekleri, Peygamber Efendimiz'e devamlı salat etmektedirler. O halde biz de hayatımızın her anında daima Hazreti Peygamber'i hatırlamalı, ona tam manasıyla teslim olmalı ve çokça selatü selam göndermeliyiz. Okunacak salavat. Ey Allah'ım! Büyük Allah'ın alemlerinin kendisiyle kaim olduğu, ayakta durduğu, o Allah'ın büyük arşının, rükün, direklerini dolduran, o büyük Allah'ın zatının nuru hürmetine senden diliyorum ki, büyük şeref sahibi Efendimiz Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem ve o büyük Allah'ın Nebisinin ehli beytine her an ve her nefeste büyük Allah'ın hadsiz olan ilmindekiler adedince ve büyük Allah'ın varlığının devamı müddetince daim var olacak bir salat ile büyük Allah'ın zatının azameti nispetinde salat edesin. Ey Efendimiz, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ey büyük ahlak sahibi! Bu salatı senin hakkına tazimimi göstermek için istiyorum. Ey Allah'ım, ona ve onun ehli beytine aynı ölçüde de selam eyle. Ey Allah'ım, ruhla nefsin arasını cem ettiğin gibi, onunla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile benim aramı da zahiren ve batinen, ayıkken ve uyurken her halükarda cem eyle. Ey Rabbim, ey büyük Allah'ım, ahiretten önce dünyada sen onu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi benim için bütün yönlerden ruh mesabesinde hayat kaynağı kıl. Bu salavat-ı şerife Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından Hızır aleyhisselam vasıtasıyla Ahmet İbni İdris Hazretlerine öğretilmiştir. Resulullah aleyhisselam Hızır aleyhisselama diğer tüm ezkar ve salavatı cem edici olup sevabı daha çok olan zikirleri, salavat ve istiğfarı Ahmet İbni İdris Hazretlerine öğretmesine emir buyurdu.
Bu salavatın bir kere okunması dünya ve ahiretin ve içinde bulunanların kat katı dolusunca sevap kazandırır. Nitekim Ahmet İbni İdris Kuddise Sirruhu şöyle anlatmıştır. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bana, "Ey Ahmet, ben göklerin ve yerin anahtarlarını sana verdim. İşte onlar diğerlerinden farklı ve ilaveli lafızla özel olan tehlil, salat-ı azimiye ve istiğfar-ı kebirdir. Bu zikirlerin bir kere tilavet edilmesi dahi sevap bakımından dünya ve ahiretin tamamının ve onlar içerisinde bulunan her şeyin kat katına denktir buyurdular. Ahmet İbni İdris Kuddise Sirruhu'nun talebelerinden biri Mekke-i Mükerreme'de vefat etti. Onu El-Mela kabristanlığına defnettiler. Defin esnasında orada bulunan keşif sahibi bir talebe, Azrail aleyhisselamın cennetten bir yaygı ve büyük kandiller getirdiğini ve o kişinin kabri göz alabildiğine genişletildiğini gördü. O talebe bu hale gıpta edip, keşke öldüğümde benim için de Rabbim böyle bir ikramda bulunsa dedi. O zaman Azrail aleyhisselam, sizden her biriniz Allahu Teala'nın sevgili kulu olan hocanız Ahmet İbni İdris'in devamlı okumuş olduğu salavat-ı şerifeler bereketiyle böyle ikram ve ihsanlara kavuşacaksınız buyurdu. Şeyh Muhammed Zahir Er-Raşidi El-Ahmedi Kuddise Sirruhu şöyle demiştir. Salat-ı Azimiye on iki defa okunup sevabı günahkar olarak ölmüş bir kişiye bağışlanırsa, Allahu Teala bu salatın bereketiyle o günahkar kulunu yüce mertebelere nakleder ve kendisine lütfuna mazhar kılmış olduğu nebiler, sıddıklar, şehitler ve salihler zümresine ilhak eder. Bu husus Allahu Teala'nın dostlarından ehli keşif nezdinde müşahede ve ayan ile göz görüşüyle sabit olmuştur. Bu salat-ı azimiyenin sevabı ve mükafatı dünyada ve ahirette devam eder. Bir kimse cennete girse de okuduğu bu salatın sevabı devam eder. Bilakis sonsuza kadar katlanarak devam eder.
Çünkü bu salavatı okuyan kişi, büyük Allah'ın devamıyla daim olan bir salat ile Habibine salat etmesini istemiştir. Büyük olan Allah'ın devamı zail olmayacağına göre, onun devamına bağlanan bir salatın ecri de bitmeyecektir. Dolayısıyla dünyada ve berzah aleminde de, mahşerde, cennette de bu salavatın mükafatı sahibine ulaşmaya devam edecektir. Salat-ı Azimiye'nin güzelliklerinden biri de şudur ki, Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin efendisi kabul edilen Ayet-el Kürsi ile çok latif bir şekilde ortaklıkları bulunmaktadır. Nitekim Ayet-el Kürsi, lafzayı celal ile başlayıp El Azim ile bittiği gibi, Salat-ı Azimiye de Ya Allah manasına gelen Allahümme ile başlayıp El Azim ismi şerifiyle bitmiştir. Bu itibarla Ayet-el Kürsi'nin diğer ayetlere karşı siyadeti, efendiliği mevcut olduğu gibi, bu salatın da diğer salatlara karşı efendiliği sabit olmuştur. Bu salatın güzelliklerinden biri de içerisinde El-Azim ismi şerifinin on defa tekrar edilmiş olmasıdır. Allahu Teala bunlar tam olarak ondur. Bakara suresi yüz doksan altıncı ayet kerimesinde on sayısını mükemmellikle sınıflandırmıştır. Yine bu sırdan dolayıdır ki Allahu Teala her kim kelime-i tevhid ve diğer salih ameller gibi güzel bir iş meydana getirirse Allahu Teala'nın fazlu keremi icabı kendisi için onun on misli sevap vardır. En'am suresi yüz altmışıncı ayet buyurmuştur. Ayrıca Ebu Talha radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Allahu Teala'nın Resulullah aleyhisselama "Ya Muhammed, senin ümmetinden biri sana salat ettiğinde mutlaka benim ona on defa salat, rahmet etmem ve biri sana selam ettiğinde mutlaka benim ona on defa selam etmem seni razı etmez mi?" buyurduğu açıklanmıştır. İşte bu noktada on sayısının mükemmelliği ve sonsuzluğu devreye girer. Çünkü bütün iyilikler on ile katlanmakta, bu ondan her biri de on ile katlanarak nihayetsiz sayılarla sevap hasıl olmaktadır. Böylece birinci okunan salat, hamurun ilk yoğrulduğu hal olarak değerlendirilirse, o hamur sonsuza kadar yoğrulup durur.
Şeyh Ahmet Kuddise Sirruhu'dan nakledildiğine göre, her kim Salat-ı Azimiye'yi ezberleyip hafızasında bulundurarak ölürse, kabrinde o kişiye gözü alabildiğince genişlik verilir, cennet ipeklerinden kabrine halılar döşenir ve kendisi için cennete bakan pencereler açılır. Dua, seslenmek, davet etmek, istemek ve yardım talep etmek anlamlarına gelen dua, din istilahında Allah'ın yüceliği karşısında insanın aczini ve zafiyetini itiraf etmesi, sevgi ve saygı ile onun lütuf, nimet ve yardımını, dünya ve ahirette nimetler ve iyilikler ihsan etmesini, üzerindeki sıkıntı, dert ve belayı gidermesini, günah, hata ve kusurlarını bağışlamasını, yalvarıp yakarması ve ona halini arz edip niyazda bulunması demektir. Dua kavramı, saygı ve Allah'ı anma, tazim ve zikir ile çağrı ve istekte bulunma, nida ve istiane anlamlarını birlikte içerir. Dua, sınırlı, sonlu ve aciz olan insanın bütün benliğiyle sınırsız, sonsuz ve kudret sahibi olan Yüce Allah'a yönelip ondan istek ve dilekte bulunması, onunla arasında bir köprü ve diyalog kurmasıdır. Dua eden insan bütün zayıflığı, acizliği ve ihtiyaçları içinde Yüce Allah'ın sonsuz kudretinin ve yüceliğinin isteklerini ancak onun lütfu ve yardımıyla elde edilebileceğinin bilincindedir. Bu bilinçle yapılan dua, insanın yaratanına olan inancının, güveninin ve ona teslim oluşunun bir göstergesidir. İşte bundan dolayı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'a duadan daha değerli bir şey yoktur buyurmuştur. Çok anlamlı kavramlardan biri olan dua, Kur'an'da yedi farklı anlamda kullanılmıştır. bir. Çağrı, nida. Sizi çağırdığı gün ona hamd ederek davetine uyarsınız ve kabirlerinizde pek az bir müddet kaldığınızı zannedersiniz. İsra Suresi. iki. İstiane, birinden yardım isteme. Kulumuza indirdiğimiz Kur'an'dan şüphe ediyorsanız, siz de onun benzeri bir sure meydana getirin. Eğer doğru sözlü iseniz Allah'tan başka güvendiklerinizi de yardıma çağırın. üç. Söz. Azabımız onlara, helak ettiğimiz toplumlara geldiğinde sözleri ancak biz gerçekten zalimlermişiz demekten ibarettir. dört. İstifham. Bir şeyi sormak, anlamak, istemek.
Ey inananlar! Elçi sizi yaşatacak şeylere çağırdığı zaman Allah'ın ve elçisinin çağrısına koşun ve bilin ki Allah kişiyle onun kalbi arasına girer ve siz onun huzuruna toplanacaksınız. beş. İstekte bulunmak, yalvarmak. Sual. Kullarım sana benden sorarlarsa de ki, ben onlara yakınım. Dua edip yalvaran bana dua ettiği zaman onun duasına karşılık veririm. altı. İbadet. Kur'an'da birçok ayette dua kelimesi ve türevleri bu anlamda kullanılmıştır. Şu ayetleri örnek olarak verebiliriz. De ki, biz hiç Allah'ı bırakıp da bize fayda da zarar da vermeyecek şeylere ibadet eder miyiz? Onlar Rahman'ın kulları, Allah'ın yanında başka tanrı tutup ona ibadet etmezler. yedi. İman. De ki ibadetiniz, imanınız olmasa Rabbim size ne diye değer versin? Bu ayetteki dua kelimesi ibadet anlamına gelebileceği gibi iman anlamına da gelir. İbadet kavramı iman kavramını da içine alır. Bir insanın ibadet edebilmesi için her şeyden önce iman etmesi gerekir. Dua anlamına gelen Kur'an kavramları. bir. İbadet. Dua kavramı ibadet anlamına geldiği gibi ibadet kavramı da dua anlamına gelir. Mesela şu ayette geçen ibadet kelimesi dua anlamındadır. Rabbiniz buyurdu ki, bana dua edin, duanızı kabul edeyim. Bana dua, ibadet etmeye tenezzül etmeyenler aşağılık olarak cehenneme gireceklerdir. Mümin Suresi. Sahabeden Numan İbni Beşir, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin minberde dua ibadettir dediğini, sonra sözüne delil olarak bu ayeti okuduğunu söylemiştir. iki. Salat. Sözlükte dua anlamına gelen salat kelimesi, Kur'an'da namaz anlamında kullanıldığı gibi sözlük anlamında da kullanılmıştır. Şu ayetleri örnek olarak verebiliriz. Ve onlara dua et. Çünkü senin duan onlara huzur ve sükun verir. Tevbe Suresi. Görmedin mi göklerde ve yerde olan kimseler ile kanatlarını çırparak uçan kuşlar Allah'ı tesbih ederler. Her biri kendi duasını ve tesbihini bilmiştir. Nur Suresi. üç. Nida. Sözlükte çağrı anlamına gelen nida kavramı Kur'an'da dua anlamında da kullanılmıştır. Şu örneği zikredebiliriz.
Ey Peygamberim! Eyyub'u da hatırla. Hani o Rabbine şüphesiz ki ben derde uğradım. Sen merhametlilerin en merhametlisisin diye yalvarmıştı. Tazarru. Yalvarmak anlamına gelen tazarru kelimesi dua ile eş anlamlıdır. Şu ayeti örnek olarak verebiliriz. Şüphesiz ki senden önceki ümmetlere de peygamberler gönderdik. Bize yalvarsınlar, dua etsinler diye onları darlık ve sıkıntıyla yakalayıp cezalandırdık. En'am suresi. Sual. Sözlükte istemek ve sormak anlamına gelen sual kelimesi bir kısım hadislerde dua anlamında kullanılmıştır. Şu örnekleri verebiliriz. Allah'ım senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği istiyorum. Allah'tan cennet istediğiniz zaman Firdevs cennetini isteyin. Allah'tan bir şey istemek ona dua etmektir. İstiane. İstiane, yardım istemek anlamında olup bir kısım ayet ve hadislerde dua anlamında kullanılmıştır. Şu örnekleri verebiliriz. Yüce Allah Fatiha suresinde bize ancak senden yardım isteriz şeklinde dua etmemizi öğretmektedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaptığı konuşmalarına her türlü övgü Allah'a mahsustur. Ondan yardım ister ve onun bağışlamasını dileriz. Dua cümlesiyle başlamıştır. İstigase, yardım istemek demektir. Kur'an'da dua etmek anlamında kullanılmıştır. Şu ayeti örnek olarak zikredebiliriz. Siz Rabbinizden yardım istiyorsunuz, o da ben size birbiri ardınca bin melek ile yardım edeceğim diye duanızı kabul buyurmuştu. Enfal suresi. İstiğfar. İstiğfar, Allah'tan af ve mağfiret dilemek demektir. Af ve mağfiret dilemek, Allah'ın affetmesi için ona dua etmek, yalvarmak demektir. Nuh peygamberin kavmine hitabını içeren şu ayeti örnek olarak verebiliriz. Rabbinizden mağfiret dileyin. Çünkü o çok bağışlayandır dedim. Vallahi ben günde yüz defa Allah'tan mağfiret diliyorum. İstiaze. İstiaze, bela, kaza, afet ve kötülüklerden Allah'a sığınma, ondan kendisini korumasını isteme anlamındadır. Şu ayet ve hadisi örnek olarak verebiliriz. Nuh, ey Rabbim, ben bilmediğim bir şeyi istemiş olmaktan dolayı sana sığınırım. Sen beni bağışlamazsan, bana merhamet etmezsen, ben hüsrana uğrayanlardan olurum diye niyazda bulundu. Hud suresi. Allah'ım, alaca hastalığından, delilikten, cüzzam hastalığından ve her türlü kötü hastalıktan sana sığınırım. Ebu Davud.
Dua, seslenmek, davet etmek, istemek ve yardım talep etmek anlamlarına gelen dua, din istilahında Allah'ın yüceliği karşısında insanın aczini ve zafiyetini itiraf etmesi, sevgi ve saygı ile onun lütuf, nimet ve yardımını, dünya ve ahirette nimetler ve iyilikler ihsan etmesini, üzerindeki sıkıntı, dert ve belayı gidermesini, günah, hata ve kusurlarını bağışlamasını, yalvarıp yakarması ve ona halini arz edip niyazda bulunması demektir. Dua kavramı, saygı ve Allah'ı anma, tazim ve zikir ile çağrı ve istekte bulunma, nida ve istiane anlamlarını birlikte içerir. Dua, sınırlı, sonlu ve aciz olan insanın bütün benliğiyle sınırsız, sonsuz ve kudret sahibi olan Yüce Allah'a yönelip ondan istek ve dilekte bulunması, onunla arasında bir köprü ve diyalog kurmasıdır.